Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma, elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma, elimde bir düşlerim var.
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergine. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başına, bir başına girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugü vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugü vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan tetik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Evet,
Adana çocuğu bu, ayıktın güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz.